Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. iki bin yirmi altı L G S Din Kültürü kampımızın yedinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz kampımızı kendi hazırlamış olduğum kitabımdan yürütüyorum ve kitabım sizler için inşallah faydalı olacaktır. Almak isteyenler için açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Kampımızı otuz altı derste bitirecektik. Hemen planımıza geçelim kampımızın. İlk, ilk altı dersimizi bitirmiştik. Bu dersimizde, bu videomuzda yedinci dersimizi işleyeceğiz. Hangi konular işleyeceğiz? Bir peygamber tanıyorum Hazreti Musa Aleyhisselam, bir ayet tanıyorum Ayetel Kürsi ve anlamı. Gördüğünüz gibi planımız otuz altı derste bitecek. Bu otuz altı dersi bitirdiğimizde inşallah L G S'de din kültürü dersine hazır hale gelmiş olacağız. Bu plana ulaşmak için de yine açıklamalar kısmına linkini bırakırım. İndirirsiniz. Planlı bir şekilde devam edersek inşallah başarıya ulaşacaksınız. Şimdi hazırsanız konularımıza başlayalım. Bir peygamber tanıyorum Hazreti Musa Aleyhisselam. Hazreti Musa Aleyhisselam İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiştir. Kur'an'da en çok ismi geçen peygamberdir. Tam yüz otuz altı yerde ismi geçiyor. Allah ile aracısız konuştuğu için Kelimullah sıfatını almıştır. Bu çok önemli. Ulul azım yani büyük zorluklara göğüs geren peygamberlerden bir tanesidir. İsrailoğulları Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf zamanında Mısır'a gelip yerleşmişlerdir. Hazreti Yusuf kölelikten Mısır azizliğine yükseliyordu. Mısır'da ekonomiden sorumlu bakan oluyordu ve ailesini ve İsrailoğullarını, akrabalarını Mısır'a davet ediyordu. İsrailoğulları Hazreti Yusuf zamanında Mısır'da yaşamaya devam etmişlerdir. Daha sonraki gelen Firavun zalim oluyor ve İsrailoğullarını köleleştiriyor, ağır işlerde çalıştırıyor. O dönemdeki zalim Firavun bir rüya görüyor ve rüyasını rüya yorumcularına yorumlatıyor. Rüya yorumcuları da ona şunu diyor. Yeni doğmuş bir bebek senin saltanatını, hükümranlığını sonlandıracak. Bunun üzerine Firavun şöyle bir emir veriyor askerlerine. Yeni doğan erkek çocukların öldürülmesini istiyor. Hazreti Musa Aleyhisselam da o dönemde doğmuştu. Annesi kaygılanıyor. Allah-u Teala da annesine şu vahyi indiriyor mesajı. Onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup kaygılanma, biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Annesi de bu mesajla ne yapıyor mesaj alarak? Sepeti, sepetin içine Hazreti Musa'yı koyuyor ve Nil nehrine bırakıyor. Kız kardeşini de sepetin takip etmesini istiyor. Gözet, gözetmesi için onu gönderiyor ve Nil nehrinde Hazreti Musa sepette ne yapıyor? Sürükleniyor. Sepet nerede durur dersiniz? Firavun'un sarayında duruyor. Hazreti Musa'yı kim buluyor derseniz Firavun'un karısı buluyor ve karısına çok şirin geliyor, onu evlat, evlat edinmek istiyor. Firavun Hazreti Musa'yı görünce öldürmek istiyor ama karısı ona şunu söylüyor. Onu öldürmeyin, belki bize faydası dokanır veya onu evlat ediniriz. Zaten bizim sarayımızda bize zararı olmaz diyor ve Firavun da karısının dediğini yapıyor, onu evlat ediniliyorlar. Gördünüz mü? Normalde Firavun yeni doğmuş bütün bebekleri öldürmek istiyor ama Allah'ın takdirine bakın. Firavun kendi saltanatını sonlandıracak kişiyi kendi sarayında güvenli bir şekilde yetiştiriyor, büyütüyor.
Ve süt annesi arıyorlar. Süt annesi kim oluyor? Kız kardeşi sepeti takip ediyordu ya, olanlar görüyor. Oraya gelerek diyor ki ben bir süt annesi biliyorum diyor. Annesini, gerçek annesini çağırıyor ve süt annesi, gerçek annesi sarayda gerçek annesinin kucağında Hazreti Musa büyüyor. Hazreti Musa yetişkinlik döneminde bir kavgayı görüyor ve kavgayı ayırmak isterse er, isterken Mısırlı'nın istemeden birinin ölümüne neden oluyor kavgayı ayırırken. Ve korktuğu için de şehri terk ediyor. Ayet-i kerimede bu durum şöyle buyruluyor. Rabbim doğrusu kendime zulmettim diyor Hazreti Musa. İstemeden yapıyor ama beni bağışla. Allah da onu bağışladı. Ve Mısır'dan ayrılmıştı korktuğu için Medyen'e gidiyor. Medyen'de yaklaşık sekiz veya on yıl kaldıktan sonra Mısır'a gitmek üzere ailesiyle birlikte oradan ayrılıyor. Burada bir aile ediniyor. Buraya bahsedelim. Medyen'de kim var? Peygamber olan Hazreti Şuayb Aleyhisselam var. Medyen'e geldiğinde Hazreti Musa Aleyhisselam Pınar'da iki tane kadının hayvanları suladığını görüyor. Daha doğrusu sıra beklediğini görüyor. Onlara yardım etmek istiyor. Bizim babamız yaşlıdır diyor kadınlar. Bundan dolayı e, biz sıramızı bekliyoruz. Diğer insanlar hayvanlarını sulatıyor. Hazreti Musa da onlara yardım ediyor ve babasının yanına götürüyorlar kızlar Hazreti Musa'yı. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'la tanışıyor ve onunla bir anlaşma yapıyorlar. sekiz yıl eğer burada kalırsa kızlarından birini Hazreti Musa ile evlendirecek. Hazreti Musa da kabul ediyor. Hazreti Şuayb Aleyhisselam kızını Hazreti Musa ile evlendiriyor. Ve daha sonra Mısır'a gitmek üzere ailesiyle birlikte ne yapıyor? Medyen'den ayrılıyor. Sina Dağı'nın yakınından geçerken dağ tarafından bir ateş görüyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Yanan bir çalı ya da ağaç görüyor ve yanına gidiyor. Orada Hazreti Musa'ya Allah tarafından peygamberlik görevi veriliyor ve pek çok mucizeler veriliyor. İşte orada yanan çalı ya da ağaçla aracısız bir şekilde konuştuğu için Hazreti Musa'ya hangi ünvan verilmişti? Yukarıda bahsetmiştik. Kelimullah ünvanı verilmişti. Hazreti Musa'nın duası üzerine kardeşi Hazreti Harun'a da peygamberlik verilmiş ve ona yardımcı olarak görevlendirilmiştir. Hazreti Musa Aleyhisselam diyor ki benim dilim çok iyi değildir. Kardeşimin dili benimkinden daha güzeldir üslubu. Onu bana yardımcı kıl diyor. Allah da duasını kabul ediyor. Hazreti Harun da peygamberi yapıyor Allah-u Teala ve Hazreti Musa'ya yardımcı olarak görevlendiriyor. Ve ikisinin görevi nedir? Tevhid inancını yaymaya çalışıyorlar. İlk olarak Firavun'un karşısına çıkıyorlar. Tek olan Allah'a inandırmaya çalışıyorlar. Çünkü Firavun kendisini ilah ilan etmiştir. Ben tanrıyım diyor. Firavun Hazreti Musa'nın peygamberliğini kabul etmedi ve mucize göstermesini istedi. Hazreti Musa aleyhisselam da elini koynuna sokup çıkardığında eli nur gibi parladı. Asasını attığında asası yılan oldu. Bunları görünce Firavun kendi büyücülerini topladı, sihirbazlarını topladı.
Hazreti Musa ile bir yarış yaptı, yapmalarını istedi. Hazreti Musa da kabul etti. Sihirbazlar dediler ki önce sen mi atacaksın biz mi atalım? Hazreti Musa siz atın dedi. Sihirbazlar asalarını atınca onlarınki yılan oldu. Hazreti Musa asasını atınca onunki daha büyük yılan oldu. Ve Hazreti Musa'nın yılanı sihirbazların yılanını yuttu. Bunu gören sihirbazlar karşıdaki kişinin sihirbaz olmadığını, büyücü olmadığını anladılar. Hak peygamber olduğunu anladılar ve Hazreti Musa'ya iman ettiler. Ama Firavun iman etmedi ve sihirbazları hapse atmakla tehdit etti. Ama sihirbazlar hapse girme ya da ölme korkusu olmasına rağmen imanlarından vazgeçmediler. Hazreti Musa zaman içerisinde Firavun'u birçok kez iman etmeye davet etti. Ders çıkarması için Firavun'un başına her biri bir mucize olan bazı felaketler de geldi. Tufanlar, çekirgeler, haşeratlar, kurbağalar ve suların kan olması şeklinde felaketlere rağmen Firavun inkarda ısrar etti. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Biz de açık seçik mucizeler olmak üzere onların üzerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim olmakta direndiler. Bu mucizeleri, felaket mucizeleri görmelerine rağmen Firavun ve halkı ne yapıyor? İman etmiyor. Hazreti Musa Aleyhisselam bunun üzerine kavmini toplu, topladı ve Mısır'dan ayrıldılar. Firavun ve askerleri bunu duyunca peşlerine düştü. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah'ın emriyle elindeki asayı denize vurunca bir mucize olarak deniz yarıldı. Mısır'dan çıktılar. İlerlerken karşılarına Kızıldeniz çıkıyor ve İsrailoğulları hayıflanıyor. Eyvah Musa, şimdi biz yandık, ne yapacağız? Firavun ve askerleri geliyor. Ama Hazreti Musa hiç endişelenmiyor çünkü Allah'a güveniyordu. Allah da ona şöyle buyurdu: asanı Kızıldeniz'e vur, denize vur. Hazreti Musa denize asasını vurunca ikiye ayrılıyor. Deniz ikiye ayrılıyor. Ayrılan bu yoldan İsrailoğulları karşı kıyıya ulaştılar. Firavun ve askerleri onu kaybetmemek için o yola girdiler ve Allah'ın emriyle tekrardan ayrılan deniz birleşti ve Firavun ve askerleri boğularak öldüler. Sonlarını görmüş oldular. Ve İsrailoğulları karşı tarafa geçiyor Kızıldeniz'in. Firavun'un zulmünden kurtulmuş oluyorlar. Yüce Allah Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda temel dini ve ahlaki ilkeleri içeren ilahi emirleri levhalar halinde vermiştir. Kendisine de Tevrat adlı ilahi kitap vermiştir. Yahudilikte on emir vardır ya, o önemlidir. Aynı zamanda Tevrat ilkinin ilahi kitaptır. Hazreti Musa'ya inmiştir. Allah İsrailoğullarına çölde çeşitli mucizeler vermiştir. Taştan on iki pınar fışkırmıştır susuzluklarını gidermesi için. Üzerlerine gölgelik yapılmıştır bulutla ve kudret helvası ve bıldırcın eti gökten gelmiştir. Karınlarını doyurmuşlardır.
Bu konu Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildiriliyor. İsrailoğullarını nesillere göre on iki topluluğa ayırdık. Halkı kendisine su istediğinde Musa'ya asanı taşa vur diye vahyettik. Taştan on iki göz fışkırdı. Her kabile içeceği yeri belledi. Üzerlerini de buluttan gölgelik yaptık. Onlara kudret helvasıyla bıldırcın eti yedirdik, indirdik. Size verdiğimiz rızıkların temizlerinden yiyin dedik. Onlar nankörleriyle bize değil fakat kendilerine kötülük ediyorlardı. İsrailoğulları Firavun'un zulmünden kurtulmalarına rağmen, bunca mucizeyi, güzellikleri, nimetleri görmelerine rağmen yine ne yapıyorlar? Hazreti Musa'ya ve Allah'a inanmakta gevşeklik gösteriyorlar. Kendilerine kötülük ediyorlar. Hazreti Musa Allah ile görüşmek için Sina Dağı'na gidince Samiri adlı kişi tapmak üzere altından buzağı yapıyor. Altını eritiyorlar. Buzağı nedir? İneğin yavrusuna denir. Buzağı yapıyorlar ve yeniden putperestliğe dönüyorlar. Hazreti Musa Aleyhisselam ise döndüğünde Samiri adlı kişiyi oradan kovdu. İsrailoğullarının da yaptıklarına pişman olup tövbe ettiler. Tabi Allah ile görüşmeye gidince kardeşi Harun'u başlarına bırakmışlardı ama kardeşi Harun'u dinlemediler. Allah İsrailoğullarından kendilerine vaat edilen Filistin topraklarına gitmelerini istedi ama İsrailoğulları bunu kabul etmedi. Hazreti Musa Aleyhisselam ve Hazreti Harun'u yalnız bıraktılar. Allah İsrailoğullarını cezalandırdı. Onlar Sina çölünde yıllarca perişan bir şekilde yaşamak zorunda kaldılar. Konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Öyleyse onlar yeryüzünde şaşkın dolaşmak üzere oradan kutsal topraklar, yani onlara kırk yıl mahrum bırakılmışlardır. Artık sen yoldan çıkmış toplum için üzülme diyor Hazreti Musa'ya Allah Teala. Gördüğünüz gibi İsrailoğulları birçok mucize, birçok güzellik görmelerine rağmen ama Allah'a inanmakta, Hazreti Musa'ya inanmakta hep gevşeklik göstermişler. Hazreti Musa'nın emirlerine uymamışlar. Hazreti Musa Aleyhisselam ve Hazreti Harun Aleyhisselam büyük zorluklara Allah'ın yardımıyla göğüs germişlerdir. Firavun karşısında göstermiş oldukları sabırlı duruş, cesaretli duruş, kararlı duruş insanlar için en güzel örnektir. Çünkü Firavun o dönemin zalim hükümdarıydı ama o zalim hükümdara rağmen korkmamışlardır. Tebliğ görevini yerine getirmişlerdir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın mucizelerine bakalım. Asasının yılan olması. Yere atınca asası yılan olmuştu. Elini koynuna sokup çıkardığında eli nur gibi parlamıştı ve Kızıldeniz'i asasıyla ikiye ayırmıştı. Bunlar Hazreti Musa Aleyhisselam'ın en bilindik mucizeleridir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de bazı özellikleri geçiyor. Onlara bakalım. Hem Resul hem de Nebi bir peygamberdir ve ihlas sahibidir. Resul nedir? Kendisine ilahi kitap verilen peygamberlere denir. Kendisine Tevrat da verildiği için aynı zamanda Resul peygamberdir. Nebi de peygamber demektir ama kendisine ilahi kitap verilmeyen, Allah'ın mesajlarını insanlara ileten peygamberlere denir. Aynı zamanda Nebidir ve ihlas sahibidir. Yaptığı her işte Allah'ın rızasını gözetir. Allah'ın gözetiminde yetiştirilmiştir ve ona sevgi verilmiştir. Güçlü bir karaktere sahiptir ve güvenilirdir. Hazreti Muhammed'in geleceğini de kavmine müjdelemiştir. Böylelikle Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatını işledik. Sıradaki konumuza geçelim. Bir ayet tanıyorum. Ayetel Kürsi ve anlamı.
Adını içinde geçen kürsü sözcüğünden almıştır. Kürsü ne anlama geliyor diyorsanız Allah'ın ilmi, kudreti, tahtı ve hükümranlığı gibi anlamlara gelir. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın Bakara suresi kaç ayetten oluşur? iki yüz seksen altı ayetten oluşur. Ve iki yüz elli beşinci ayeti bir tane ayettir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şu sol tarafta gördüğünüz cümlelerin ya da Türkçesini şu aşağıdan göstereyim. Bu cümlelerin hepsi bir ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi Kevser suresi üç ayetten oluşur. Ama gör-, görmüş olduğunuz bu cümleler toplu bir ayetten oluşur. Çünkü Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti bir tanedir. Sadece bir tane vardır iki yüz elli beşten. Buna dikkat edelim. Bazen karşınıza gelir. Ayetel Kürsü tek ayetten oluşur. Yüce Allah'ın eşsiz sıfatları ve gücü anlatılır. Allah'ın isimleri tanıtılır ve Allah Ayetel Kürsü ile kendisini bize tanıtıyor. Ayetel Kürsü'nün genelinde Allah'ın gücü, kudreti isimleriyle bize tanıtılıyor. Allah'tan yardım dilemek ve her türlü tehlikeden korunmak için ne yapıyoruz? Okuyoruz. Farz namazlardan sonra tesbihattan önce Ayetel Kürsü'yü okuyoruz ve günün her anında Ayetel Kürsü'yü okuyabiliriz. Peygamber Efendimiz de yatmadan önce Felak, Nas surelerini ve Ayetel Kürsü'yü okumuştur. Kur'an ayetlerinin en faziletlisidir demiştir Peygamber Efendimiz. Çünkü içerisinde Allah'ın beş tane ismi ve çeşitli sıfatları geçiyor. Sıfatları konumuz olmadığı için onlara değinmeyeceğim ama isimleri bizim için önemli, isimlerine değineceğiz. Anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah ondan başka ilah yoktur. Burada aynı zamanda tevhid inancı vurgulanmıştır. Şuraya tevhid yazayım. Tevhid ne demektir? Allah'ı birlemek demektir. Allah'ın bir olduğunu kabul etmek, ibadetleri yalnızca ona yapmak demektir. Burada tevhid inancı da var. O haydır, yani diridir. Kayyumdur. Her şeyi gözetimi altında tutandır. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi onundur. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şey bilemezler. Onun kürsüsü, gücü yani kudreti gökleri ve yeri kuşatmıştır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Gördüğümüz gibi Ayetel Kürsü'nün anlamında Allah'ın eşsiz gücü, sıfatları ve isimleri bize anlatılmıştır. Şimdi Allah'ın isimlerini burada Hay var, Kayyum var. Allah zaten en başta en gelen ismi, o yücedir ve büyüktür. Bakalım Allah'ın Ayetel Kürsü'de geçen isimlerine. Allah, kainatı yaratan ve idare eden, varlığı zorunlu olan Allah'ın en özel ve en kapsamlı adı. Günlük hayatta her Müslümanın en çok kullandığı Allah'ın ismidir. El-Hay, El-Hay geçiyor ya, Allah'ın diri olması, yani varlığı daim olan, diri olan, her şeyin varlığı onun varlığına bağlı olan demektir. El-Kayyum, varlığı, El-Kayyum burada geçiyor. Varlığı kendi kendine yeterli olan, yarattıklarını koruyup gözeten anlamına gelir. El-Ali, şeref ve hükümranlık bakımından en üstün olan, yani en yüce olan.
El Azim, zatının ve sıfatların mahiyeti anlaşılmayacak kadar ulu olan, büyük olan demektir. Ayetel Kürsi'de de geçen Allah'ın isimleri bunlardır. Bunlar da önemlidir arkadaşlar. Buralara dikkat edelim. Böylelikle Ayetel Kürsi konu anlatımımızı da bitiriyoruz. iki bin yirmi altı L G S Din Kültürü kampımızın yedinci dersinin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.